Evde ne gibi bakımlar uygulayabiliriz cildimize?
Evde aslında kişiye özel birçok bakımlar vardır. Yine dediğim gibi bu konuda herkes kendi cilt yapısını bilmeli. Cilt yapısı nedir, nasıldır, yağlı mıdır, kuru mudur, karma mıdır? Ama yine de ben hani genel olarak düzgün, yani herkese düzgün cilt bakımına yapmalarını öneririm. Hani bu yüz yıkama jelleridir, ondan sonra kullanılan nemlendiricilerdir, toniklerdir, serumlardır. Ama siz sorduğunuz için söyleyeceğim. Aynı zamanda kendimin de uyguladığım bir mesela yüz yıkama jelimi söyleyeyim, peeling mi söyleyeyim. Ondan bahsedeceğim sizlere. Mesela ben daha çok doğal şeyleri çok severim. Mesela haftada 3-4 kez genelde uygularım. Bildiğimiz maden suyu. Yani herkesin evinde olan genelde. Bildiğimiz gibi maden suyu genelde mineraller kaynağıdır, minerallerden zengindir. Yüzümüzü yıkadıktan sonra çok basittir aslında. Yüzümüzü yıkıyoruz. Ilık suyla yıkadık. Maden suyuyla, makyaj pamuğuyla böyle cildimize uygulamış oluyoruz. Yaklaşık 10 dakika kadar bekliyoruz. 10 dakika sonra kağıt havluyla kurulamış oluyoruz. Gerçekten çok muhteşem bir uygulamadır. Yani cildimizdeki gözeneklerin sıkılaşmasına yardımcı oluyor, cildi besliyor. Yani ben çok seviyorum, çok memnundur ve öneririm genelde.
Harika.
Bir de bir peeling ile alakalı bir küçük bir tüyo vermek isterim.